Dünya üzerinde nesli tükenmekte olan bazı hayvanlar ve canlılar var. Değişen iklim şartları ve doğal koşullar hayvanların nesillerini tükenme tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. Mesela kelaynaklar sadece bunlardan biri. Bugün sizleri bu türü korumaya ve kollamaya adayan kelaynakçı Mustafa Çulcuoğlu'yla tanıştırmak istiyorum. Mustafa abi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Sağlığımız yerinde, en büyük zenginliğimiz o.
Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin hepimize, cümlemize.
Mustafa abi, ne oldu da e, kendinizi bu kelaynakları korumaya vakfettiniz? Bunu bize bir anlatabilir misiniz?
Tabii, e, çocukluğumda aslında e, başlayan bir hikayeydi. E, büyük babamızın, dedemizin bahçesinde beslenen, hemen üstünde kayalıkta da yuva yapan kuşlardı. Ama öldüklerini gördük. beş altı yaşındaydım ben, Birecikli, Birecikli olarak. E, her yerde zehirlendiklerini gördük. Ne yazık ki kırk sekizde o yapılan anlaşmadan sonra verilen tarım zehiri D D T yüzünden yoğun kullanılmış. E, devletimiz var olsun, devletimiz ve o zamanki Türkiye Tabiatını Koruma Vakfı, Sivil Toplum Kuruluşu, şu anki benim derneğim olan Doğa Derneği, bu e, uluslararası çalışmayı yaparak korumaya almıştı. Ve biz çocukken bahçemizin hemen ilerisinde gidip bakardık, böyle zincir çekili bir dere yatağı, şu anki istasyonun yeri. Sevinirdik. Ee, bazen turistler gelirdi. Ee, onlarla tabii çocuğuz, yedi sekiz yaşındaydım, hiç unutmuyorum. Kaç kez öyle turistlerle birlikte sevinerek e, istasyona götürüyorduk. E, o anılar, hatıralar var öyle. E, on beş yaşına kadar öyle yaşadık. Sonra ben e, Antalya, e, Bodrum o taraflara gidip e, işimin, ekmeğimin peşine düştüm.
Damda e, rahmetli babam yine güvercin besliyordu. Dördüncü kuşak ben e, kuşla ilgilenen bir ailenin çocuğu olarak. Hep içimde bir ukdeydi, sevdaydı. E, denizde gider martıları, yelkovanları, onları gözlerdim var olan dürbünle şeyle. Sonra e, iki bin sekizin sonunda, iki bin dokuz yılında e, burada e, kış sezonuydu. Eşimle konuştuk. Dedim e, ya burada turistler de geliyor. Ben Bodrum'da charter yapıyorum, denizcilik yapıyorum ama benim şehrime bir hizmet gerekli, bir kafe e, yapalım. Bu işe girdik. Zaten bildiğim şey ama bu işin bilimsel yönüne de katılmış oldum. Ee, sadece kelaynak demekle olmuyor. Artık Gerenticus eremita da diyebiliyoruz. Artık Bald Ibis, Northern Bald Ibis de diyebiliyoruz. Ve e, girdik, gece gündüz e, kuşların içindeyiz. Sağ olsun eşim en büyük destekçim. Oğlum o zaman e, bundan on bir yaşındaydı. Kızım sekiz dokuz yaşında, yoktu bile. Daha ufaklardı. Beraber büyüdük. Beraber kuşların peşinde. E, kuş gözlem, bird watching, yani dört yüz yıl önce bir İngiliz'in, bir Alman'ın, Fransız'ın at sırtında develerin üzerinde gelip buralarda keşfettiği kuşları, kelebekleri, doğayı. Şimdi ben kardeşiniz Mustafa olarak e, kendi ülkemde, kendi toprağımda e, keşfediyorum, fotoğraflıyorum, gözlemcilikle birlikte kuş fotoğraflarını çekip dünyayla paylaşıyorum. Kuş atlasına e, kaydediyorum, dernek adına, halk adına, devletimizle paylaşıyorum. Aynı zamanda devletim var olsun, Orman Bakanlığımız e, bu çalışmalarımdan dolayı bana Fahri Av Müfettişliği, Doğa Koruma Müfettişliği de verdi. Kurumla birlikte arkadaşlarımla teftiş yapıyoruz, e, av koruma, doğa koruma işi yapıyoruz. Ya günümüz çok yoğun geçiyor.
Mustafa abi sadece e, o kelaynakları korumakla yetinmiyorsunuz. E, A'dan Z'ye onları yeme içmesiyle ilgileniyorsunuz, e, fotoğraflıyorsunuz.
Tabii tabii. Evet, evet.
E, başka ne gibi e, hizmetleriniz, aktiviteleriniz var?
Ee, gelen insanlarla e, yoğunlukla onlarla paylaşıyoruz. E, farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Mesela e, insanlara soruyorum, ne kadar doğayı seviyor musunuz diyorum. Evet diyorlar. Hangi kuşu tanıyorsun?
Hiç.
E, mesela dediğim zaman e, karga ve e, martı oluyor cevap ya da kumru serçe. E, yetmiyor. Sevmek yetmez, korumalıyız diye bir sloganımız var. Önce sevmemiz için tanımak gerekiyor. Önce tanıyoruz e, kim olduğunu, kuşun, familyasını, kendisini. Sonra e, tanıdıktan sonra koruyoruz, sonra seviyoruz. Böyle sevgiyle baktığınız zaman, e, yaradılanı sevdiğiniz zaman tehlikeli de olsa e, size zarar vermiyor. Çünkü onun o anda bir ihtiyacı var. Bir mama, bir yarasına merhem, bir su, e, ne bileyim bir e, kurtarılma e, ihtiyacı var bir e, sıkıntısından. E, o yüzden size zarar vermiyor. Ben bunu zaten defalarca çok yaşadım. E, İnşallah ömrümün sonuna kadar yine böyle yaşayacağız.
İnsanlar arasında <clears throat> göz teması, göz iletişimi çok önemlidir derler. Ee, hayvanlar da bu göz temasından e, birçok şeyi anlıyor demek ki Mustafa abi.
Tabii, tabii hocam. E, özellikle gözünüze bakar kuşlar siz.
Hani kalbin aynasıdır derler gözler.
Tabii, tabii. Aynısı e, kuşlar mesela gözünüze bakar ya da e, ona bir e, besin, bir şey verecekseniz e, onu göz, elinizi takip eder. E, varsa elinizde bir yiyecek. E, gör, görmeden önce kokuyla anlar. Yırtıcı grubu olursa ve diğer bazı yarı yırtıcı diyediklerimiz etçiller, onlar kokuyla anlar. Sonrasında görerek, bakarak anlar. Ve benim de onlara e, hem seslenip hem de gülümsediğimi görünce inanın tırmalamıyor, gagalamıyor. Normal şartlarda yaklaşamazsınız. E, sevgi e, aslında kalpten geliyor, kalbe geçiyor. Arkadaşlarım da var ama farklı şehirde, merkezde olan var. E, örneğin e, Birecik'in e, köyünde, kırsalında olanlar var. seksen bir il, il içinde e, bir, birinci sıradayız Doğa Derneği olarak. Çok güzel doğa çalışmalarımız Kelaynak'la e, milat yani yaparak oradan başlayıp e, çok özel türler var hocam. E, sırf Şanlıurfa'ya gelmek için yirmi tür görme sebebi olan e, yani kuşu, e, o yirmi tür kuşu Şanlıurfa il sınırlarının haricinde göremeyecek bir e, potansiyele sahip. Ben onun için Şanlıurfa'mıza Masai Urfa diyorum.
Mustafa abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum böyle bir programa aldığınız için.
Şanlıurfa'ya, Birecik'e ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Ee, geleceğe e, iz bırakmak için bütün sivil halkımızı hangi meslekten, hangi işte olursa olsun kendi balkonundan, bahçesinden, penceresinden, tarlasından, ırmağından, deniz kenarından, gölünden olan kuşları e, teknolojik olan o telefonlarla fotoğraflayıp hangi tür hashtag'iyle e, paylaşabilirler. Buradan da sizin vesilenizle e, öyle bir mesaj vermek istiyorum. Herkesi kuş gözleme, doğa korumaya ve sonra da sevmeye bekliyorum.
O zaman görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun, e, Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
E, sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum.
E, doğada görüşmek dileğiyle. Rica ederim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.